Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Palme Yayınları'nın enerji denemesi, L G S enerji denemesini çözeceğiz. Birinci denemenin sayısal sorularıyla başlıyorum. Birinci matematik sorumuzda şu şekilde bir soru. Aşağıda verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan kareler bir ve yediye kadar, bir ile yedi de dahil olacak şekilde doğal sayıların hepsi yazılacaktır demiş. Karelerin dışında bulunan sayılar bulunduğu satır veya sütundaki sayıların çarpımıymış. Tamam. Demek ki mesela şurası yirmi sekiz. Şu iki tane sayının çarpımı. Şurası kırk iki mesela. Şu iki tane karedeki sayıların çarpımı niye? Şu boyalı kareleri düşünmüyorduk. Buralara sayı yazmayacaktık. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiğimizde e, bize şuradaki sembollerin çarpımını soruyormuş. Şimdi dikkat ettiğimizde bakın şuradaki iki tane sayının çarpımı yirmi sekiz. Şuradaki iki tane sayının çarpımı kırk iki. Demek ki kırk iki ile yirmi sekizin ortak bir çarpanı olacak şu yıldız dediğimiz ifade. E bu da açık bir şekilde kırk iki ile yirmi sekizin E B O B'ları yani yedi olarak bulunur. Şimdi biz sayılarımızı bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yediyi kullandık. Artık bunu iptal edelim. E burası yedi olduğuna göre arkadaşlar şurası altı olacak. yedi kere altıdan kırk iki. O zaman altıyı da kullanmış olduk. Şurası da dört olacak. yedi kere dörtten yirmi sekiz yapsın. Şimdi diğer sayıları biraz düşünmemiz gerekiyor. Mantık muhakeme etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle sorular L G S'de çok olacak. Buna dikkat edin. Şimdi bakın. Ben şu kareye bir yazabilir miyim acaba? bir yazabilir miyim? bir yazsam arkadaşlar şuraya altı yazmam lazım. altıyı kullandım. O zaman bir yazamam buraya. Peki beş yazsam beş otuz altının bir çarpanı değildir. O zaman beş de yazamam. Yazabileceğim sayı ne olabilir? Mesela iki olabilir, üç olabilir. E, iki yazsam ne oluyor? üç yazsam ne oluyor? Dikkat etmem gerekiyor. Şimdi üç yazsam arkadaşlar burası iki kalıyor. Şuraya iki yazmam gerekiyor. Çünkü altı, iki, üçün çarpımı otuz altı yapar. E burası iki olduğunda dört kere iki sekiz yapar. sekiz altmışın bir çarpanı değildir. O zaman demek ki buraya iki değil de şuraya iki yazmam lazım. Buraya iki yazdığım için buraya da üç kaldı. Şimdi devam ettiğimde e burası dört kere üç on iki. O zaman beş ile çarparsam altmış yapar. Burası da bir oldu. Şimdi ifadelerime baktığımda yıldızı yedi olarak, şu kareli sembolü üç olarak, şu kalpli sembolü de bir olarak buldum. Bunların çarpımını soruyor bana. Bunları da tek tek çarptığımda doğru cevap Bursa yirmi bir olarak buluyorum arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyorum arkadaşlar. Yöresel ürünler satan bir mandıra özdeş yuvarlak paketlere konulan tereyağlardan bir tanesinin kütlesi yedi yüz yirmi gram demiş. O zaman hemen yazalım. Yuvarlak yedi yüz yirmi grammış. Tamam.
Özdeş kare paketlere konulan tereyağlardan bir tanesinin kütlesi de sekiz yüz kırk grammış. Demek ki kare paketlere konulan da sekiz yüz kırk gram ediyormuş. Zeynep Hanım özdeş iki koli alarak yuvarlak kalıptakileri bir koliye, kare kalıptakileri ise diğer koliye yerleştirmiş. Demek ki iki tane koli alıyor. Yuvarlakları bir yere, kareleri bir yere koyuyor. Tamam, bu bizim işimize gelir. Bu iki koliyi ayrı ayrı tartan Zeynep Hanım kolileri eşit kütlede olduğunu da görmüş. Demek ki arkadaşlar şunları da tartınca eşit kütlede olduğunu görüyor. E ne yapacağız? O zaman e, diyor ki buna göre Zeynep Hanım toplamda en az kaç kalıp tereyağı kolilere koymuştur? Şimdi şöyle düşünelim. Yuvarlaklar yedi yüz yirmi gramdı. Kaç tane koydu bilmiyorum. K tane olsun. Eşit oluyormuş. sekiz yüz kırk gramlık, e, buna K dedik. Buna da M tane diyelim. Tamam mı? O zaman ne oldu? yedi yüz yirmi, e, yedi yüz yirmi K eşittir sekiz yüz kırk M oldu arkadaşlar. Devamında arkadaşlar şu sıfırları bir sadeleştireyim. Sonra yetmiş iki, seksen dört. Fark ederseniz ikisi de on ikinin katı. O zaman on ikiye böldüğümde burası altı K. on ikiye böldüğümde burası yedi M yapıyor. Demek ki katsayıları çapraz yazabilirim. K yerine yedi, M yerine altı yazabilirim. En sade hali bu. O zaman K dediğim hangisiydi? Ee, yuvarlak olanlar K tane. Bunlar da M taneydi. O zaman yedi tane yuvarlak, altı tane kare tereyağı, toplam on üç tane tereyağı eder arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Üçüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Zeynep ve Irmak bir oyun kurgulamışlar. Zeynep altı tane ikili sayı söyleyecektir. Irmak da bu ikili sayıların aralarında asal olup olmadıklarını belirleyecek ve puan verecektir demiş. Öncelikle aralarında asal olma durumu şöyle. Ben şöyle basitçe anlatıyorum arkadaşlar. A bölü B eğer sadeleşmiyorsa bunlar aralarında asaldır. Mesela iki bölü üç. Bakın bunlar sadeleşir mi? Hayır. O zaman bunlar arasında asal. Ama dört bölü altı. Bakın bunlar arasında asal değildir. Niye sadeleşir? ikiye böldüğümde iki, ikiye böldüğümde üç olur. Bakın bu arasında asal değildir. Burada şöyle bir özellik var. Bu iki sayı asal olmak zorunda değil. Mesela sekiz asal değildir. dokuz da asal değildir. Ama sekiz ile dokuz arasında asaldır. Bu hatırlayı, hatırlatmayı yaptıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar soruma. Puanlama şu şekilde olacaktır demiş. Zeynep'in söylediği ikili sayılar aralarında asal ise aralarında asal olan her bir ikili sayı için artı on beş puan. He, asal ise o zaman artı on beş puan kazanacak. Devam ediyorum. Zeynep'in söylediği ikili sayılar aralarında asal değil ise aralarında asal olmayan her ikili sayı için eksi on puan verilecektir. O zaman asal değilse de eksi on puan alıyormuş. Şimdi bakalım Zeynep'in oyun için Irmak'a söylediği sayılar aşağıdaki gibidir diyor. yirmi beş on beş. Bakın burada on beş beşe bölünür. yirmi beş beşe bölünür. O zaman bunlar arasında asal değil. Buradan eksi on puan aldı.
otuz üç, yirmi iki, on bir, on bir. Bakın on birin iki katı, on birin üç katı. O zaman arasında asal değil. Buradan da eksi on puan. kırk beş, on altı. kırk beş, beş ile dokuzun çarpımı, on altı da sekiz ile ikinin çarpımı. Bakın hiçbir şekilde bunlar sadeleşmez ve ortak çarpanları yok. O zaman buradan artı on beş puan kazandı. Devam ettiğimde yirmi dört ile beş, bu beş ile birin çarpımı, bu da sekiz ile üçün çarpımı. Hiçbir şekilde bunlar sadeleşmez. Ortak çarpanları yok. O zaman arasında asal olduğu için on beş puan kazandık. on dört ile sekiz aynı şekilde dört ile ikinin çarpımı, yedi ile ikinin çarpımı. Bakın ikiler ortak. O zaman bunlar sadeleşebilir. O zaman bunlar arasında asal değil, yani eksi on puan. yirmi yedi ile dört. dört nedir? iki ile ikinin çarpımıdır. yirmi yedi de üç ile dokuzun çarpımı. Aynı şekilde bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. O zaman buradan da on beş puan kazandı. Şimdi son durumda bakın eksi on, eksi yirmi, eksi otuz. Burada eksi otuz. Sonra on beş, burada da on beş, otuz, bir on beş daha kırk beş. O zaman kırk beş puan kazandı. kırk beşten otuz çıkarsa on beş puan kazanır. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Erhan bilgisayar programına kenar uzunluğu iki üzeri eksi dört birim olan eş karelerle oluşturulmuş zemin üzerine aşağıdaki verilen şekli çizmiştir. Değişik renkli bir şekil olmuş. Daha sonra şeklin çok büyük alanı kapladığını düşünüp karelerin kenarlarını yüzde yetmiş beş küçültmüş. Ha, öncelikle burayı iyi anlamamız lazım. Arkadaşlar mesela bakın. Bir karenin kenarı dört x olsa yüzde yetmiş beş küçültmek yüzde yirmi beşe dönüştürmektir. Demek ki dört x'i yüzde yirmi beşe dönüştürmek için yüzde yirmi beşte yirmi beş bölü yüz yani bir bölü dört olduğu için bir bölü dört ile çarpmak demektir. bir bölü dört ile çarptım. O zaman ne oldu? Şu dörtler sadeleşti. X oldu. Mesela bir kenar uzunluğu dört x olan bir karenin artık yüzde yetmiş beş küçültülmüş hali yani yüzde yirmi beşe dönüştürmektir. X uzunluk olur. Burayı iyi anlamamız gerekiyor. Sonra devam ettiğimde buna göre yeni şeklin alanı kaç birim karedir diyor. Ha, büyük olduğunu düşündüğü için küçülttü. Şu şekle dönüştürdü. O zaman öncelikle birinci şeklimi bulurum. Sonra birinci şeklimden ikinci şekle küçültülmüş haline geçerim. Arkadaşlar burada kaç tane kare olduğunu bulmak için şöyle kolay bir taktik kullanabiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare uzunluklar var. Şunlara dikkat ederseniz burada, burada, sonra şunlar, şu, şu ve son olarak da bu. altı tane altı kare uzunluğu var. O zaman altı kere altı kare uzunluğu demek ki otuz altı tane kare var. Şu morlarla çizdiğim otuz altı tane kare. Sonra dikkat edin şurada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kare. E sayayım, bir burada var. Sonra bir burada var. bir, iki, üç, dört, beş. Siz de sayabilirsiniz. Burada var, burada var ve burada var. O zaman beş tane de beş kare uzunlukta şekil var. O zaman yirmi beş tane kare de burada var. E topladığımda altmış bir tane karem var. Şimdi arkadaşlar Bir kenar uzunluğunu ne yapmıştı? yüzde yetmiş beş küçültmüştü. Yani yüzde yirmi beşe dönüştürmüştü. bir bölü dört ile çarpmam lazım. Bir kenar uzunluğu neymiş? iki üzeri eksi dört. E ben bunu bir bölü dört ile çarptığımda şunu bir bölü iki üzeri dört şeklinde yazsam. Çünkü kuvvet negatifse sayı takla atardı. Şu dördü de bir bölü ikinin karesi şeklinde yazsam. Çarpım durumunda tabanlar aynı, üstler toplanır. O zaman bir bölü iki üzeri altı olur. Demek ki artık küçültülmüş halinde şurada bir kenar uzunluğu bir bölü iki üzeri altı. Yani şöyle yazabilirim. iki üzeri eksi altı şeklinde de yazabilirim. Sonrasında bakın alan dediğim şey iki kenarın çarpımıydı ya. E buradaki bir karenin alanı ne oldu? bir bölü iki üzeri altı. E diğeri de kare olduğu için kenarlar aynı. bir bölü iki üzeri altı. Bunları çarptığımda tabanlar aynı, üstleri topla bir bölü iki üzeri on iki yaptı. Demek ki böyle altmış bir tane kare var. O zaman son olarak altmış bir ile bir bölü iki üzeri on ikiyi çarptığımda altmış bir bölü iki üzeri on iki oluyor. O da D şıkkında var arkadaşlar. Şunu tekrar söyleyeyim. Eğer anlaşılmayan bir yer olduysa tekrar edeyim. Şunları çarparak yeni şekildeki bir karenin alanını buldum arkadaşlar. Hani küçültülmüştü ya, yüzde yirmi beş hale dönüştürülmüştü. yüzde yetmiş beş küçülterek. O zaman bir bölü iki üzeri altı idi bir kenarı. E bir kere daha çarptım. O zaman iki üzeri on iki olarak buldum. Doğru cevap da D şıkkı. Denemedeki beşinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Ve videodaki son soru olacak. Beşer beşer videoları yayınlayacağım. Çünkü izlemesi zor oluyor. Uzun videolar oluyor. Onun için beş beş yayınlayacağım. Şimdi soruya baktığımda yukarıda verilen turuncu ve mor kartlardan birer tane alan Tuana'nın elindeki kartlarda yazan sayıların çarpımı on üzeri on beşten büyüktür diyor. Tamam. Buna göre Tuana'nın elindeki kartlar için kaç olası durum vardır? Demek ki on üzeri on beşten büyük sayıları arıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, çarpımı demiş. Bir tane turuncu, bir tane mor alacağım. Mesela on üssü altı ile on üssü onu alsam bunları çarptığımda on üssü altı çarpı on üssü on. Tabanlar aynı, üstleri topla on üssü on altı. Evet, bu sağlıyor beni. Bu sağlıyor. on üssü on beşten büyüktür çünkü. Sonra şu iki ile beşi bir kenara bırakayım da onları düşüneyim mesela. on üssü dokuz, on üssü altı. Bunlar tabanlar aynı, üstleri topladığımda altı ile dokuzu on üssü on beş yapıyor. Ama on üssü on beşten büyüktür diyor. Demek ki bu sağlamıyor. Sonra on üssü on ile on üssü dokuz, bakın on üssü on çarpı on üssü dokuz, tabanlar aynı, üstleri topladığımda on üssü on dokuz yaptı. Demek ki bu da sağlıyor. Bu da sağlıyor. Başarılı. Sonra baktığımda on üssü dokuz, on üssü dokuz, on üssü dokuz ile on üssü dokuzu çarptığımda arkadaşlar on üssü on sekiz yapıyor. Bu da sağlıyor. Şimdi bakalım başka var mı? Şimdi öncelikle şunları yapayım arkadaşlar. iki üssü on, iki üssü altı topladığımda iki üssü on altı yapar ama tabanı küçük olduğu için on üssü on beşi geçemez. Bu olmaz. iki üssü on, iki üssü beş. Arkadaşlar bunun olmayacağı zaten bariz bir şekilde açık. Ee, sonra beş üssü on.
iki üssü altı bunların da olmayacağı bariz açık. beş üssü on, beş üssü beş çarptığım zaman beş üssü on beş yapar. Bu da zaten bariz bir şekilde fazla olamaz. Demek ki diğer seçenekler de sağlanmıyor arkadaşlar. Sadece benim işime yarayan üç tane seçenek var. O da doğru cevabı Bursa yapıyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.